Herkese merhabalar arkadaşlar. Enteltürk kanalında bir videoya daha beraberiz. Ben Ercan. Bu video boyunca da sizlerle beraber ben birlikte olacağım. Bu videomuzda ülkelerin yerel kültürlerinin maskotları N F T olarak işlendiği Chikoroko denilen bir projeye göz atacağız. Ücretsiz olarak N F T'yi dağıtıyorlar şu an. Ee, ama videoya geçmeden önce lütfen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu bizim için çok önemli. Şimdi projenin bir Twitter sayfasını açalım ve size ufaktan bir göstereyim. Expo iki bin yirmi kapsamında e, yapılan bir proje anladığım kadarıyla Dubai Expo iki bin yirmi. Şu şekil N F T'ler dağıtıyorlar. üç D, üç D şekilde. Web sitesi de şu. Buraya gelip e, e-mail adresinizle üye olup N F T'leri collect edebiliyorsunuz. Yani toplayabiliyorsunuz. Ben mesela bunu almışım. Her gün veriyorlar. Anladığım kadarıyla şöyle bir N F T mesela bana vermiş. Ama şu an hemen cüzdanımıza geçmiyor. MetaMask cüzdanımızı bağlamıyoruz yani. Hemen cüzdanımıza geçmiyor. O da nasıl oluyor? Üyelik aldınız ya. Üyelik almak çok basit zaten. Şu bölüme tıklıyorsunuz. Ardından şuraya, şu bölüme aşağıya Ethereum Wallet I D. Bunu giriyorsunuz. MetaMask adresinizi giriyorsunuz Ethereum olarak. Ona da nereden erişebilirsiniz? Şuraya tıklayın. Şunu kopyaladığınızda zaten bu sizin Ethereum ağındaki MetaMask adresiniz. Girin ve bundan sonrasında da artık N F T'lerinizi her gün gelip collect edersiniz ve cüzdanınıza geçilmesini bekleyin. Bu kadar basit bir işlem. Hani herhangi bir zarar olduğunu düşünmüyorum. Bundan dolayı sizle de paylaşmak istedim. Mesela bir de bunu aldım bugün. Tıklayayım açılsın. Şöyle bir proje. Bence bir zarar yok. Sizle de paylaşayım dedim dediğim gibi. İsterseniz katılabilirsiniz. Siteye aşağıda verdiğim bağlantı üzerinden ulaşabilirsiniz. Bağlantıya tıkladığınızda direkt web sitesine gidecek. Umarım işinize yarar. Evet ya, böyle ufak bir projeydi. Hızlı bir videosunu çekip de sizlerle de paylaşmak istedim. Mesela bakın yarına geldiğimde Zimbabwe'nin yerel kültürel bir maskotu çıkacak anladığım kadarıyla. Onu da yarın gelip toplayabiliyormuşum. Şu an dediğim gibi MetaMask cüzdanınıza geçmiyor. Peki ne zaman MetaMask cüzdanına çekilebilecek veya satılabilecek mi? Onun için de şöyle bir şey yazmışlar. Bakalım hemen şurada bir yerde. Ha. Can I then sell my N F T gift? Sonrasında diyor N F T hediyemi satabilir miyim? Yes, after the end of After the end of the expo, the gifts can be withdrawn to your wallet and might be sold on one of the marketplaces. We are planning to introduce multi-chain compatibility as well. Yani diyorlar ki Expo bittiğinde, e, Dubai iki bin yirmi Expo'su bittiğinde otuz bir Mart iki bin yirmi ikide bitiyormuş bu da. E, ben de biraz baktım. Bu N F T hediyeleri cüzdanınıza çekilebilecek ve pazar yerlerinde, marketplace'lerde sat-, satılabilecek diyorlar. Bence bu da güzel ve ayrıca multi-chain sistemi de gelecekmiş. Yani multi-chain olarak gel-, getirmeyi planlıyorlarmış. O zamana kadar gelin bunları toplayın diyorlar anladığım kadarıyla. Dediğim gibi denemeye değer, bir zararını göremedim ben. Ee, bu videoluk bu kadar. Umarım videoyu ve anlatımı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu bizim için çok önemli. Ee, N F T'de, blockchain dünyasında İngilizce bilmek de çok önemli. Bizim bir İngilizce eğitim setimiz de var. Onu da inceleyebilirsiniz. Sağ üst köşeye kartını bırakıyorum. O oynatma listesini de açıp çalışmaya başlayabilirsiniz isterseniz. Biz ne biliyorsak size de aktarmaya çalışıyoruz. Ee, umarım işinize yarar bu verdiğimiz bilgiler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. O zamana kadar sağlıcakla kalın.